Merhaba arkadaşlar. Şimdi sekiz üssü dört, dört üssü eksi altı. sekizi dört defa yazıyoruz. dördü de bir bölü dört altı defa yazıyoruz. Payda da. Üstte iki tane altmış dört, altta da altmış dört oluşuyor. Birbirine bölüm bir. Bir de iki üstü üç parantez dört, iki üstü üç parantez eksi altı. Birisi eksi on iki, birisi on iki. iki üstü sıfır eşittir bir. Yani bir problem doğruysa hangi yoldan olsun aynı sonuca uğraşırız. Şimdi arkadaşlar üç tabanında şurası, şurası altı tabanı. Burayı da üç tabanında nasıl yaparız? altı, iki kere üç altı. iki üzeri kaç yapıyoruz? X. Bu x hem x'e hem üçün üzerinde demektir. üç x. Ne oldu arkadaşlar? altı x. altı üzeri x. Şöyle diyebiliriz. Mesela altının kübü. Ben ne diyorum? altının kübü şudur diyorum. ikinin kübü artı he, çarpı üçün iki kere üç altı ya. Kübü böyledir diyor. altı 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 net altı kere otuz altı altı kere altı otuz altı on sekiz iki yüz on altı değil mi? iki yüz on altı. Bakalım şuraya iki yüz on altı mı? üç kere üç dokuz yirmi yedi iki kere iki dört sekiz sekiz kere yedi elli altı sekiz kere on iki on altı yirmi bir. Böyle şey yaptığımızda arkadaşlar böyle denemelere sonuca varacağız. Mesela iki çarpı üç x değeri iki üstü x üç üstü x doğru. Şuna denk geliyor. altı üstü x'e çarpı üç x artı biri de ayrı yazıyorum. Nasıl yazarım? üç olarak yazarım değil mi arkadaşlar? Tabanlar aynıysa üstler toplanmış. Ben ayırdım. Şimdi geldik buraya. Bura ne demek arkadaşlar? iki üssü x demek. Bir de şu eksi bir ikinin bölüm durumunda. Şunun altında. Yani payda da. Şimdi ne oldu arkadaşlar? Birinci kesri aynen yazarım şurayı. Ne oldu orası? iki x çarpı üç x çarpı üç x çarpı üç. Şurayı da ters çeviri çarparım değil mi? iki yukarıya geliyor. iki x aşağı geliyor. Neden? İki üstleri x'leri götüreceğim. Götürdüm. Şöyle. Ne kaldı yanımda? iki kere üç altı. altı. Şu iki kere üç altı. Şunu ne yapıyoruz? Tabanları aynıysa üstleri topluyoruz. üç üstü iki x. Değil mi arkadaşlar? Hı. Sonuç bu. Geldik şuna.
Şurası üç arkadaşlar. Şimdi böyle karışık bir şey zor demeyeceğiz arkadaşlar. Ben bunu başaracağım diyeceğiz. Bir de değişik şekilde bakacağız arkadaşlar. Mesela bir demek bir bütün. bir bölü iki yarısı çıktı. Yarısı kaldı. O zaman yukarıya ne diyoruz? bir bölü iki yarı kaldı. Yarının üçüncü kuvveti. Şuna ne diyoruz arkadaşlar? Bu iki üstü eksi iki ne demek? iki paydada yaz karesi demek yani. birin paydasında yaz karesi. Bu demek bu. Şu yukarıya baktığımda ne oluyor? bir bölü iki, bir bölü iki, bir bölü sekiz. Bunu bileceğim. Bu ne oluyor? bir bölü dört. bir bölü birinci kesir. İki kesirin bölümü demek. Birinci kesir aynen yazılır. İkinci kesir ters çevrilir, çarpılır. bir bölü sekiz. Ters çevirelim. dört bölü bir. Ne oldu? Birler birbirini götürdü. dört ile sekizi ne yapıyoruz? Bura bir oluyor. Bura iki oluyor. Sonuçta ne kaldı arkadaşlar? bir bölü iki kaldı değil mi? Sonuç bu. Karışık gibi gelen şeyler esasında basittir. Önemli olan bakış açısıdır. X eşittir yedi, y, x üstü y iki, yirmi dört. Şimdi arkadaşlar x, y iki, bu x iki, y yirmi dört demek değil. O zaman iki ile yirmi dört eşit olmuyor. iki ile yirmi dört eşit olması için şunu, şurayı iki üssü iki üssü, yani şurayı üç çarpı sekiz olarak yazsam, bakın üç çarpı sekiz, o zaman şöyle oluyor değil mi? ikinin üçüncü gücü kuvveti sekiz. Öteki de sekiz. O zaman ne oldu? X ile Y eşit oldu. O zaman sekiz ile sekiz demek ki burası. sekiz ile sekiz. X, Y'yi soruyor burada, çarpımı nedir? altmış dört. Evet. Beşinci soru. X bunları diyor sıralayınız diyor. Soru bu. Önce X'e bakalım. X eksi ikinin üçüncü kuvveti ya da dördüncü kuvveti. Niye diyor arkadaşlar burada şimdi eksinin şu burada önemli olan şu eksiye üç etki etmiyor. Eksi sekiz. Eksi sekiz. Parantezin içi. Dördüncü kuvveti.
Hı. Ne oluyor arkadaşlar? Bu parantezin dışında olduğu için pozitif oluyor sonunda. sekiz, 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 sekiz. Bu, bu. Şimdi buna bakalım. Şimdi e, iki parantezin şey eksi üçün dördüncü kuvveti ama eksi. Çünkü eksi dolunuyor. üç kere dört üç. Ve şöyle iki eksi üç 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 üç. Sonuçta eksi. Ne oldu? üç kere üç dokuz yirmi yedi seksen bir. iki üzeri eksi seksen bir. Buraya verelim arkadaşlar. Şuraya. Hmm. iki üzeri altı. iki üzeri altı. Eksik kuvvetiyle çarparsak eksik ile eksi oluyor. iki üzeri on iki ama eksi. Çünkü şu eksi. Şimdi ne yapıyoruz arkadaşlar? En büyük sayı en en küçük hangisi oluyor? iki üzeri eksi seksen bir. O zaman y. Y en küçük. Ondan sonra iki üzeri z küçük. Ondan sonra x küçük. Sıraladık. Şimdi geldik altıncı sorumuza. Şimdi on bölü üç üstü. Burayı da üç yapalım. Nasıl yaparız arkadaşlar? sıfır iki sıfır iki sıfır iki çarparsak üçünü sekiz eder. üç tane ayıracağız. bir, iki, üç. Şu. sıfır demek ki bu sıfır ikinin üçüncü kuvveti parantez on bölü üç çarpı beş üzeri on. Şunu parantezin içine verirsek üçler gider. sıfır onda ikinin onuncu kuvveti çarpı beşin onuncu kuvveti. sıfır iki nasıl yazabiliriz? bir bölü beş olarak yazabiliriz. bir bölü beşin onuncu kuvveti çarpı beşin onuncu kuvveti. Şimdi bir bölü beşi nasıl yazarız? Payda da olunca şu üssü eksi yapar. beş üssü eksi on çarpı beş üssü on. Tabanlar aynıysa üstleri toplarız. beş üssü sıfır eşittir bir. Başarılar dilerim.